Filmin adı Grup İndirimi.
Sesini kapat, kendi kendine konuşsun.
Çittigen koyayım.
Ulan ne eğlendik be.
<laughs>
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımızın haber köşesinde tekrardan sizlerle beraberiz. Karşımda Selim ve Fırat var. Sizlerle gündemde yer edinmiş abuk subuk haberleri okuyarak bunlar hakkında düşüncelerimizi paylaşacağımız bölümümüzde tekrar beraberiz.
Merhaba herkese.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
İlk bölümden aldığımız geri dönüşler beni tatmin etti. Çok mutluyum. Dinleyen herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sırf sizler bizi daha iyi duyun diye mikrofon aldım.
<laughs> Çocuk neden sürekli mikrofon aldığından bahsediyor.
Kurmuş olduğumuz bu büyük çaplı şirketin hademesi olarak ilk haberimizi okuması için Selim arkadaşımızı çağırıyorum.
İngiltere'den geliyor. İlginç bir haber. Muhtemelen Saltuk'un ilgisini çekecektir. O da bu konudan muzdarip çünkü. İngiltere'nin en küçük penisine sahip adamından itiraf. Cinsel organına şiir bile yazdı.
Şiir ama şey değil mi? İki kelime.
<laughs>
<laughs>
Small Penis Bible, yani Küçük Penis İncil'i adlı kitabıyla İngiltere'nin en küçük cinsel organına sahip adamı olarak kısa sürede ünlenmeyi başaran Ant Smith manşetlerdeki yerini almıştı.
Adamın ismi de Simit ya. Bundan olsa olsa kandil simiti olur. <laughs> Bak şey yapmış bir de bak. Londra'da küçük penis partisi düzenlemiş. Ben bu adamın düzenlediği partiye katılan şeref konuğu olarak katıldım bu arada. <laughs>
Türkiye elçisi değil mi?
Aynen.
<laughs>
Türkiye küçük elçisi olarak. Orada da erkek muhabbeti çeviremezsin ki. Çıkar göster falan. Çıkar vur masaya. Bir de kitabı çıkartarak ortalama boyutlara meydan okumuş.
Ulan pezevenk sen kimsin küçücük çükünle?
Adam işte bu yüzden depresyona girmiş ya kardeşim.
Ölçü var mı bu arada yani? Hani İngiltere'nin de en küçüğü yani.
Belirtmemişler ama bu kötü bir sorun olarak görülüyor toplum içerisinde ama değil ve sanki ben de çok küçük bir
Değil.
<laughs> Aynen.
penise sahipmişim değil.
Şu an el ele verdik, birbirimizi teselli ediyoruz.
<laughs>
Sıradaki haberimiz Hasan Can Kaya'nın ünlü programı Konuşanlardan geliyor. Bir kadın konuğuna çok güzelsin, evli değil misin, evlendin ayrıldın mı yoksa diye sormuş.
Şu giriş Şahin K videoları gibi. 12 köyün ağasıyım. Amına korum valla.
Kadın konuk ise 3 ay evli kaldığını söylemiş.
Yemin
Stüdyo 3 ay evli kaldığını duyduktan sonra kadının ooo diyerek yıkılmış. Hasan Can Kaya da bu kadar boktan bir evlilik duymadım hayatımda. 3 ay ne hayatım? İlk seks 3 ay sürer zaten. Erken boşanma olabilir demiş.
3 ay tatile çıkıp gelmiş gibi böyle. Hani bir hava alayım. Zengin tatili. İtalya Roma'dan. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis, Paskalya'dan önceki Perşembe günü yapılan geleneksel fakirlerin ayaklarını yıkama töreni için yeniden görevinin başındaki yerini aldı.
Yıkatmak için gelenler fakirliklerini benimseyerek mi geliyorlar? <laughs> Bak kaç? 12 kişiymiş. 12 kişi çıkarıyorsun oraya şey diyorsun. Bugün bu fakirlerin ayaklarını yıkayacağız.
<laughs> Evet abi çok kötü bir şey ya.
Mikrofon uzatıyorlar şey diyor. Vallahi abi gözümde don yok, dolapta zeytin yok.
<laughs> Papa Francis aralarında bir Müslüman ve iki kadının da bulunduğu 12 mahkumun ayaklarını yıkayıp öptü.
10 tane erkeğin böyle yıkarken şeyle falan çitiliyor öyle çamaşır suyuyla falan çitiliyor. Öyle öpüyor. Kadınlara sıra geldi mi suya gerek yok arkadaşlar diyor.
<laughs>
Şimdi 12 kişinin ayağını öpmüş ya.
Evet.
Evet.
<laughs> Çifter çifter mi öpmüş, teker teker mi öpmüş? Yani 24 ayak mı öpmüş toplamda?
İki ayağını birden yıkamış.
Öpüyor ama değil mi bir de üzerine?
Öpüyor evet, yıkadıktan sonra ama.
Ya Saltuk'un en başta şey mevzusunda çok haklı ya. Yani gelin de sizi bir aşağılayalım gibi falan ama sonunda Papa'nın 300 milyar dolar serveti var.
Harbiden oradaki en büyük gurur kaynağı bu arada aralarında bulunan Müslüman ya.
Değil mi?
Şey diyordur ya Hristiyanların lideri ayağımı yaladı falan.
<laughs>
Yaladı vallahi. Sesi buraya kadar geldi. Filip filip bu gözler bunu da gördü ya.
Sıradaki haberimiz Brezilya'dan. <laughs> Fırat'ın yüzündeki şaşkınlığı gördün mü?
8 Nisan 2023 saat gece 1. Selim ergenliğe girdi.
<laughs>
<laughs>
Gece kamyonda devirecek mi lan?
Sıradaki haberimiz Brezilya'dan. Sosyal medya fenomeni Larry Ingrid, depresyonunu aynı anda evli olduğu iki kocası sayesinde yendiğini dile getirdi. TikTok'ta yaklaşık 1.9 milyon takipçisi bulunan ve Larissa adıyla bilinen fenomen, çok eşliliğini anlattığı paylaşımları sayesinde dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Son açıklamasında ise üçüncü bir eş aradığını dile getirdi.
Başvurular nereden?
<laughs> Demiş ki eşlerimle tanışmadan önce çok ağır bir depresyon geçiriyordum. Şimdi iki eşim var ve depresyon sahibi değilim. Onlar beni iyileştirdi demiş. Artık depresyona girecek zamanım yok. Aramızdaki uyum mükemmel. Benim için ev işlerini yapıyorlar. İlk başlarda çok eşlilik konusunda çok kararsızdık. Şimdi başka bir erkeği aramıza alabileceğimizi konuşuyoruz. Ancak ben başka bir kadını kabul edemeyeceğimi onlara söyledim. Ya ben de buna tutuluyorum. Senin iki tane erkeğin var. Onlar da mesela birer tane alsa.
Dazır dazır.
<laughs>
Bence orada nasıl bir olay yaşanmış biliyor musun? Erkekler memnun ya. Bence bu iki erkek çok ciddi agalığa başlamış. Birbirlerinden oldukça memnunlar. Arada da kadını sırayla gibisinden bir şeyleri var.
Severiz. <laughs> Kadına yemin ediyorum paketteki sondal muamelesi yapıyorlar.
<laughs>
Dönüyorlar sürekli.
Evet arkadaşlar, sıradaki haberimiz sosyal medya fenomeni Pixie Curtis. 11 yaşında kendi şirketini kuruyor bu kız ve milyoner oluyor. Aksesuar ve oyuncak olmak üzere kendi adına iki farklı şirket kurarak milyoner olmayı başarmış bu kız. 10 yıllık süreçte, zaten 11 yaşında. 10 yıllık süreçte 21 milyon sterlin, yani yaklaşık 504 milyon 641 bin <laughs>
Siktir lan.
<laughs> O kadar eder.
641 bin lira gelir elde edeceği tahmin ediliyormuş. 10 yıllık süreçte 21 milyon sterlin kazanacağı tahmin ediliyormuş. Ben yanlış telaffuz ettim, özür dilerim. 15 yaşında emekli olmaya hazırlanıyormuş bu kız.
Kardeşim
Ve bunu nasıl yapmış? Sosyal medyada içerik üretiyormuş. Lüks hayatına dair paylaşımlar yapıyormuş. Böyle atıyorum pediküre gidiyor, maniküre gidiyor. Ve bu kız 11 yaşında. İnsanlar da bunu izleyerek ona para kazandırıyormuş. Milyonerim ve 15 yaşında emekli olacağım. Hayatımı şimdiden planladım demiş. Ben bu haberi okuyunca çok üzüldüm ya.
milyoner olmadığını ama.
Hayır. 11 yaşındaki bir bücürün bu kadar kolay para kazanabiliyor olmasını.
Çünkü onu kıskandın.
Kıskanmış da olabilir oğlum. Yaşadığımız hayat hayat mı lan?
Evet ya, mesela ben şeyde fark ettim. Az önce lüks tanımlamanın içerisinde manikür pedikür vardı.
Hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, haberde. <laughs>
Kız kendi rolonunu kendi alıyormuş lan. Bu arada küçükken ailemin beni kıyasladığı komşu çocuğu amına koyayım.
Kıyaslanır mıydınız lan? Küçükken aileniz tarafından komşunun dıdısıyla bir bilmem neyle. Yaşar mıydınız böyle şeyler?
Ben herhangi bir kıyas yaşamadım.
Kanka beni kıyaslayacakları kadar iyi yoktu çevrede. O yüzden genel Türkiye çapındaki akrabalarla kıyaslarlardı böyle.
Einstein falan oluyor değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
O sırada Adıyaman'da tütün tarlasında çalışan Einstein.
<laughs>
Sıradaki haberimiz chatgpt. Son dönemde yapay zeka chatgpt çok ünlendi arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Elon Musk'ın geliştirdiği bir şey olarak hatırlıyorum ben bunu. Google gibi düşünebiliriz. Soru soruyorsun, sana onun cevabını veriyor. Kendisine dünyanın en değerli 11 futbolcusu sorulmuş ChatGPT'ye. 11 futbolcuyu listelemiş. Ancak Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'ye yer vermemiş.
İyi, en azından ikisinden birine yer verip diğerine vermeseydi hiç hoş olmazdı da bu yine kabul edilebilir.
Sen eğer ikisinden biri, sen şimdi Ronaldo'cusun ya. Ronaldo'ya yer vermeyip Messi'ye yer verseydi FETÖ'cü olarak ilan eder miydin ChatGPT'yi?
Herhangi birisini yer vermesinler FETÖ'cü demezdim. Bölücü derdim. <laughs>
O 11 değerli futbolcunun arasında var.
Bruno Fernandes.
Hiç sevmem bunu Fernandes'i.
Ben de hiç sevmem. Futbolunu da beğenmem. Ama Lionel Messi yok mesela. Ronaldo'nun olmayışını anlayabiliyorum. Çünkü Arabistan'a gitti yani topçu falan değil şu anda.
Tek
Bu beni rahatsız ediyor. Mesela Harry Kane'in olup Ronaldo'nun olmaması da beni rahatsız ediyor. Yine Bruno Fernandes var ya. Ronaldo'ya bunu yapmayacaktın ChatGPT.
<laughs> Ya bu ChatGPT'ye falan makale bile yazdırabiliyor musun anladığım kadarıyla, doğru mu?
Ödev yapabiliyor, makale yazabiliyor, kod yazabiliyor.
Bence bunların hiçbirini doğru düzgün yapamayacak. Böyle bir şey yok.
Ben bu arada ChatGPT'yi denedim. Sordum, Fenerbahçe'nin son derbi galibiyeti ne zaman dedim. Bak şimdi lavuğa bak. 2019 yılında Fenerbahçe Beşiktaş'ı 1-0 yenmiştir dedi. Öyle bir kayıt yok. Öyle bir derbi maçı oynanmadı.
<laughs> Saltuk beden dilini gördün mü Selim'in?
Kardeşim bu
<laughs> Senin açığını buldum.
<laughs>
Öyle bir kayıt yok yani, onun tillahı gelse iki tornavidaya var. Ana kofraya bir tane koydum mu onun?
<laughs>
Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Haber başlığına bak. Yaptığı son anketi rekor gelebilir diyerek duyurdu. Bir dakikadan fazla seks yapınca agalarıma gösterdiğim muamele.
Bugünlük bu kadar olsun.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Umarım tekrardan sil burayı. <laughs> Bizi buraya kadar dinlediyseniz ben ve dostlarım adına çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde de yine sizi bekliyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. İleride daha da çok keyif alacağınıza inanıyoruz biz. Kendinize iyi bakın ve buna ilaveten bizi sosyal medyadan desteklerseniz, tabii bunu istiyorsanız bizim için çok iyi olur. Teşekkürler.
İlk gecem çok kötü geçince partnerime yaptığım açıklama. Umarım ileriki süreçlerde daha çok keyif alırsınız.
<laughs> Burada Salt'ın solosu giriyor böyle.
<laughs>
O hoş.